Hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Discord kayıt botu altyapısı paylaşıyorum. Bunu almak için açıklama kısmından Discord sunucuma geliyor. Altyapı kanalını okuyorsunuz ve ondan sonrasında galeri kanalına gerekli SS'leri atıyorsunuz ve 10 dakika, benim maksimum 15 dakika içerisinde altyapı rolüne sahip oluyorsunuz. Eğer bunların hepsini yaptıysanız şimdi ben anlatıma geçiyorum. Görmüş olduğunuz üzere botumuz burada. Settings JSON, Auth JSON şeklinde her şey burada hazır bulunmakta. Buraları şimdi sizlerle beraber dolduracağız. Ben sizlere bot settings kısmını anlatacağım. Rol kısmını ise hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Buralara zaten yazmanız gereken yerler yazıyor. Şimdi token, owner, prefix, bot status ve bot voice channel ID'yi tek tek anlatacağım sizlere. Başlıyoruz. Token. İlk başta token almak için Discord Developer Portal'dan botunuzu oluşturun ve ondan sonrasında bot kısmına gelerek buradan token'i alın. Token almadan önce buradaki 3 butonu aktifleştirmeyi kesinlikle unutmayın ve ondan sonrasında buradan token'i şu şekilde. Buradan alıyorsunuz, alt kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz Discord'da token yazan yeri iki çentiğin arasına sıkıntısız bir şekilde yapıştırıyorsunuz. Ondan sonrasında owner kısmına gelelim. Owner kısmı için kendi ID'nizi koymak durumundasınız. Genelde öyle yapacaksınız. Buraya ID kopyala kısmına basıp koyabilirsiniz. Eğer ki sizlerde ID kopyala kısmı yoksa kullanıcı ayarları, gelişmiş, geliştirici modu bu sizlerde bu şekilde olacaktır. Bunu buradan aktifleştirin. Yani ondan sonrasında ayarlardan çıkın. Ayarlar kısmına gelip tekrardan ID'yi kopyalayabilirsiniz. Geldiniz buraya sahip ID yazan yere sıkıntısız bir şekilde yapıştırdınız. Prefix'i ben ünlem olarak kullanacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bot status kısmını da kendinize özel olarak ayarlayabilirsiniz. Ben buradan Lrows Bot Club olarak ayarlıyorum. Botun sese gireceği kanal ID'yi ben şuradan video çekimi kanalına yapıştıracağım bunu. Sizler de botun seste durması istediği kanalın ID'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonrasında burada yine bazı şeyleri göstereceğim. Sunucu adı diyor. Bunlara eksiksiz bir şekilde girin. Eksiksiz bir şekilde girmiş olmak için sunucu adından böyle kopyalayıp o şekilde girin ki sıkıntı yaşamayın. Bunları doğru şekilde girmeniz gerekiyor. Yine sağ tıklayıp ID'yi kopyalıyorsunuz ama bu sefer sunucunun ID'sini kopyalıyorsunuz. Sunucuya sağ tıklıyorsunuz. Buradan tag vesaire bunları ayarlayabilirsiniz. Kayıt chat dediğimiz kısım kayıt ol kanalını ben yapıyorum. Şu şekilde kayıt chat. Tag log kısmına gelenler kanalını yapıyorum. Kurallar chat diyor görmüş olduğunuz üzere. Onu da kurallar kanalı yapıyorsunuz zaten. Hepsine sağ tıklayıp ID'sini kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Genel chat'e de genel sohbet kanalınızı yapacaksınız. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde yaptık. Hoş geldin chat kısmına da yine kayıt ol kanalını yapıştıracaksınız. Aynı ID'yi buraya yapıştırmanız yeterli olacaktır. Bunları yaptıktan sonrasında buraları ben şimdilik sallıyorum. Şu şekilde. Hatta böyle dursun. Ondan sonrasında buradaki rolleri ben şimdi hızlandırılmış bir şekilde giriyorum. Sizler de zaten kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Videonun burasından itibaren hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz.
Görmüş olduğunuz üzere buradaki tüm ayarları doldurduk. Bunları doldurduktan sonrasında terminal kısmına geliyorsunuz. New terminal diyorsunuz ve npm i komutunu kullanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere kullandık. Burada modülleri indiriyor. Sıkıntısız bir şekilde modülleri indirmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere buradaki her şey 37 saniye içerisinde indi. Ondan sonrasında node utku.js yazıyorsunuz görmüş olduğunuz üzere ve yüklenen komut vesaire şeklinde geliyor. Bunları gördükten sonrasında botunuzun General Information kısmından Application ID'sini kopyalayın. Ondan sonra Discord Permission Calculator açıklama kısmından girerek buraya ID'yi yapıştırın ve buraya da yöneticiyi aktifleştirin. Aktifleştirdikten sonrasında bir sunucu seç, Bot Club, bot deneme kanalına ben buradan ekliyorum. Yetkilendir diyorum. Görmüş olduğunuz üzere sıkıntısız bir şekilde eklendi. Şimdi videoyu anlat, botun tanıtımına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bot buradan sese geldi. Koyduğumuz her şeyi, durumu, her şeyi aldı. Video çekimi kanalına girişini yaptı. Her şey sıkıntısız bir şekilde hazır şu anda botun. Ben buradan kendime yetkili rolünü veriyorum şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Ve buradan Utku'yu davet ediyorum. Evet, Utku'yu davet ettim görmüş olduğunuz üzere. Utku giriş yaptıktan sonrasında kayıtsız rolünü verecek. Kayıt kanalına hoş geldin mesajını atacak. Görmüş olduğunuz üzere bizleri etiketledi. Yetkili personel de bu şekilde mesajı attı. Sunucumuza hoş geldin. İsim yaş olarak ismini düzenledi. Kayıtsız rolünü verdi. Güvenilir. Rolündeki yetkiler seninle ilgilenecek. Burada görmüş olduğunuz üzere yetkili personel de etiket atıyor. Bu sayede insanlar daha hızlı bir şekilde sizlere cevap veriyor. Burada komutlar kısmından şu şekilde sizlere gösteriyorum. Ünlem erkek mesela. Ünlem yardım komutunu şu şekilde kullanıyorsunuz. Erkek isim, isimler, stat, kayıtsız. Şimdi Utku'yu erkek olarak kayıt ediyorum. Ünlem erkek. Utku. Utku 18. Görmüş olduğunuz üzere şu anda tag olmadığı için untag şeyini biz ayarlamadığımızdan dolayı bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz üzere üye rolünü verdi. Kadın üyesi olduğu için, erkek üye olduğu için sadece üye rolü verdi görmüş olduğunuz üzere. Görmüş olduğunuz üzere kayıtsız yazıyorum. Adlı kullanıcı başarıyla kayıtsıza atıldı diyor. Görmüş olduğunuz üzere. Bunları da ayarladıktan sonrasında tekrardan kadın olarak kaydediyorum Utku'yu. Utku 18. Görmüş olduğunuz üzere Utku 18 olarak kaydedildi. İsmini vesaire her şeyini ayarladı. Ondan sonrasında burada yardım komutunda stat lrowss yapıyorum. Toplam kaydettiği kişi 2, toplam kaydettiği kadın 0, toplam kaydettiği erkek 2 görmüş olduğunuz üzere. Burada isimler yapıyorsunuz ve Utku'nun daha öncesinde kayıt olduğu isimleri gözüküyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere iki kere kaydoldu Utku 18. Bir kere kadın olarak bir kere erkek üye olarak kaydoldu görmüş olduğunuz üzere. Bu kadar basit. Üyenin ismini de değiştirebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelerek almanız yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.